Yine iddialı bir kapıya geldik. Dediğimiz gibi bizim işimiz her zaman gerçekçidir. Namı değer Hacı Küçük abimizin yanına geldik. Evi yıkıldığından dolayı damızlıklarına biz sahipleneceğiz. Burada uçan yavuzlar. Çok geçerli kuşlar aldık. Şöyle bakın. Artık buralar yıkıldığı için bakın kümesleri artık bozuyor. Şöyle kuşlarımızla bir tanıtacağız sizlere değerli dostlar. Yetiştirebilirsek de bu akşam yayın yapacağız bu kuşlarımıza, bilginiz olsun. Şimdi Hacı abi anlatmak istediğim bir şey var mı abi?
Bak güzel kardeşim, bunlar benim yeğenimin kuşları. Tamam mı? Bunu, evde bunlar iki tane saplayıcı normalde. Çoğu kapıda bunların hiçbir tanesini hani uçurma şansları uçuran görür ister ama şu anda bizim yeğenimizin evi yıkıldığından dolayı gel abi dedi. Eşe dosta göndereceğim kuşları çıkarttık. Birkaç tanesini ayırdık kendimize, onları da satamıyor, kıyamıyor. Onlardan dolayı vallahi bunlar sahiplenen arkadaşlarımız arkasını isterse çok kişi uçuran da memnun kalır. Tarih eserler var bunun içinde. Bak sarılarını uçuruyoruz. Neler var neler var burada. Mücevher alırlar yani.
Abi beyaz yok mu demiş. Mehmet kardeşim beyaz yok ama bakın ufak daha et yavrular vardır.
Yavrular var da ufak yavrular var.
Gerçekten çok iddialı kuşlar aldım.
Orada arabalar hep orada zaten görüyorsunuz.
Değerli dostlar tam bir antika.
Kümeslere de baksınlar.
Bu kirli dişi.
Evet.
Şu kirli dişi abi uçup, uçurduğunuz, millete izlettiğiniz kuş bu değil mi?
Evet abi.
Bu kirli dişi, <clears throat> onun erkeği de boztakkalı. Boztakkalı erkek uçtu oynadı mı?
Abi tabutta atmasa bunu. Tabuttan. Şu anda bile kaldırsın gene oynadı.
Bulut. Efendim?
Tabuttan atıyor tabuttan.
Tabuluttan atıyor.
Hı hı.
Bu takımı verdiğimiz dostlarımız bunları ömürlük besler herhalde.
Besler abi daha çarpma çarpı sıfır mı?
Kaç senedir hizmet ediliyor bu kuşlar abi?
Abi bu kuşlar sana söyleyeyim yirmi yirmi beş senedir hep aynı söyler bunlar. Hep aynı. Normalde bunlar ihale yüzü falan görmedik. Yani bunlar biz kendilerimiz, eşimize dostumuz hani böyle çok kızdığımız zaman çıkarıyoruz. Hani şu iddia diyor ya kupada kalan çocuk benim yeğenim kupayla bunlar işi olmadığı için yani öyle kuşlar stok oluyor. Yani bunları kimseye satmaz, kıyamaz yani.
Arkadaşlar. Değerli dostlar.
Ama ev yıkılacak çünkü çocuk.
Ev yıkıldığı için bakın ne antikalar var burada.
Bu kümesler falan da ha bakın.
Neler var neler maşallah diyoruz.
İçeridekiler işte göstereyim. Yumurtası yavrusu olmadığından dolayı.
Bakın eğer ki yavru yumurta olmasaydı arkadaşlar.
Yani
Bakın beyaz soran dostum. Beyazlar var ama hep et.
çoğunun altında hep yavru olduğu için kıyamıyoruz yani.
Hep gördüğünüz gibi şu şekilde göstertelim düzeni. Arkadaşlar sarıların anne baba. Bakın sarılar soy sülale devam ediyor hep yavru oldukları için. Şöyle bakın.
Bu akşam yetiştirebilirsek yine iddialı bir yayınımız olacak. Bakın beyler, sarıların anne babayı alamadık. Yavrularını aldım. Kime verirseniz ver dedikleri kuşları maşallah antika antika. Şöyle bakalım. Vallahi arkadaşlar bakın et yavrusu yeni çıkmış. Şu kuşlara bakın, emek verilen kapıdayız. Öyle pasif kapıları gezmem biliyorsunuz. Pasif kapılarla işimiz yok. Yakalayan dostlarımız bugün yetiştirebilirsek iddialı kuşlara sahip olacak arkadaşlar. Maşallah diyoruz. Takipte kalan kazansın arkadaşlar. Allah'a emanet olmak üzere. Görüşmek üzere diyorum.